söylemeyeyim diye beni mi öldüreceksin? Oğlumu üzmeyeceksin. Geber! Yap! Bırak! Bunu. Bırak! Ver şunu bana! Bırak! Ben niye gelemiyorum Sert'e? Uzatma hayat. Bugün gelmeni istemiyorum. Bir şey var bana söylemiyorsun. Sen de bana söylemiyorsun. Eşitiz bence. Murat Bey, ben de sizi uyandıracaktım. Ne oldu ki? Leyla Hanım bir yarım saat kadar önce çıktı. Nereye gitti? Bilmiyorum. Sıkıldım dedi. Sizi uyandırmak istedim ama izin vermedi. Nereye gitmiş olabilir ki sabah sabah? Efendim. O o oğlum. Ha. Ah. Anne neredesin? Se Sesin niye böyle geliyor senin? E yaralandım. Ne? Evin aşağısındaki parktayım. Hazal yaptı. N -n Nasıl? Çabuk ambulans haber aşağıdaki park gelsin çabuk. Alo. Alo anne orada mısın? Aa, bu, bu, sefer annen ölüyor. Sana söylemem gereken yani bir şey var. Telefonu sakın kapatma. Tamam tamam ben kapatmıyorum telefonu sen enerjini harcama şimdi geliyorum ben tamam. Aslında annen seni çok sevdi. Seni düşünmediğim bir gün bile olmadı. kötü bir anne olduğum için çok özür dilerim oğlum. Anne sus. Oğlum seni bıraktım. Çünkü <laughs> böyle bir anneyle büyümen haksızlık olurdu. <laughs> Bak ben sana kızmanıp dedim Geçecek hepsi tamam mı? Sakin ol. Oğlum <gülüyor> Oğlum <gülüyor> İyi bir ailen olsun istedim. <laughs> Yine öldü bil istedim. Böyle mutlu olursun sandım. Annem sus tamam. Oğlum. Beni Hoş. unutma. Anne seni çok sevdi. Ya vedalaşma dayan tamam mı bak geçecek hepsi geldim neredeyse. Affettim Annem konuşma böyle vedalaşma diyorum sana. Affettim de. Affettim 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 tamam affettim. Anne neredesin bak bir şey söyle geldim ben. Özür dilerim annem. Bu, bu sefer sadece senin için yaptım. Bak geldim. Neredesin anne? Anne orada mısın? Bak geldim. Etrafında ne var? Anne orada mısın? Etrafında ne var söylesene. Geldim anne. Geldim bak. Anne. Hı <laughs>